Ya büyük baba bizi niye getirdin böyle bir yere?
Yağmur yağıyor. Gel eve gidelim Tennyson. Hadi ahbap.
Büyük baba bu kulübede kimin?
Benim burayı zor zamanlar için yaptım. Fırına biraz yemek koyalım mı?
Ne yemeği yapacaksın büyük baba, yoksa yine böcek mi kavuracaksın?
Pişmiş tavuk eti.
Tavuk eti mi? En sevdiğim büyük baba. Tamam büyük baba, ver bana bir tane.
Ah, yatağın üstünde koşma evladım. Ablandan öğrenmedin mi kardeşinden hiç?
Özür dilerim büyük baba. Büyük baba ben doydum ya. Ellerine sağlık. Teşekkür ederim.
Ben bence uyuyalım.
Büyük baba bence de uyuyalım, yağmur yağıyor. Yağmur durunca dışarıya çıkarız ve biraz gezeriz. Ama bu sıkıcı yere bizi niye getirdin büyük baba?
Ha, yaz tatilini burada geçireceğiz. Ne dersin? Kader işte. Belki de başka bir şey vardır bu işte.
Büyük baba yaz tatili için buraya mı geldik? Güven gelmeyecek değil mi?
Evet. Güven gelmeyecek. Güven annesiyle. Sen geldin o gelmedi.
Ha tamam ya, o Güven iyi ki gelmiyor, yoksa daha da berbat olurdu. Hadi uyuyalım büyük baba.
Ah. Günaydın Tennyson.
Günaydın büyük baba.
Günaydın Tennyson. Gel gel. Şu doğanın ferahlığına bak. Ne kadar da güzel bir yer değil mi?
Tabii ki de büyük baba, çok güzel bir yer ama çok sıkıcı burası.
Merak etme evlat. İlla bir şeyler vardır. Gel etrafı gezelim.
Biraz etrafı gezelim.
Oo, burada bir şeyler var. Ya burada maden var.
Ne var büyük baba?
Bak bakayım aşağıya.
Aa büyük baba. Büyük baba düştüm buraya. Kurtar beni.
Gel çabuk gel çabuk gel evladım. Ne yapıyorsun sen orada? Al şu bloğu.
Aa büyük baba kurtar beni.
Ver.
Aa, aa çıktım büyük baba. Balık tutacağız mı bugün büyük baba?
Oltan var mı senin?
Olta yok bende. Sende vardır belki ha?
Ee, arabada kaldı.
Aa büyük baba arabayı niye buraya getirmedik ki?
E nasıl getireceğiz evladım? Bu, bu görmüyor musun her yer dar dar.
Her yerde göl var büyük baba. Her yerde dere var.
Ben, ben birazcık gideceğim evladım.
Büyük baba dikkatli ol, boğulma derede.
Ya, gel sen de gel.
Ben de geleyim mi oraya?
Gel gel. Gel koş tut elimi.
Geliyorum büyük baba, bekle beni, atlıyorum suya.
Gel. Gel evladım.
Aa, aa büyük baba. Büyük baba. Ha!
Tennyson ne yapıyorsun? Ah, Tennyson beni de boğacaksın.
Son anda kurtuldum ya. Boğuluyordum büyük baba.
Yüzmesi, yüzmesini bilmiyor musun yoksa?
Aa, büyük babam burası çok sıkıcı ya. Biraz yalnız takılayım, büyük babamdan kurtulmam lazım. Çok sıkıcı.
Geliyor musun Tennyson?
Geliyorum büyük baba, geliyorum. Oradayım, hemen geliyorum. Aa, kaç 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 kaç. Çok sıkıcı adam ya. Aa, biraz kendim dolaşayım, belki bir şeyler bulurum. Yoksa böyle çekilmez bu adam ya. Aa, nerelere geldim böyle?
Tennyson neredesin sen? Tennyson neredesin? Tennyson?
Aa, bana sesleniyor.
Bu çocuk arkamda değil miydi?
Büyük baba, buradayım.
Ne yapıyorsun Tennyson sana? Ha? Ne yapıyorsun?
Canım sıkıldı ya. Keşke Gwen olsaydı.
Hani güven, hani güven olmasaydı demiştin sen.
Ama şimdi pişman oldum büyük baba.
Hmm. Ya fotoğraf çekelim, öz çekim yapalım.
Tamam, selfie çekelim. Çek büyük baba. Ama sen telefon kullanmazsın ki.
Sabit kalsın oğlum. Çektik say evladım o zaman.
Arkadaşlarımız buradan S S alırlar belki ha? Nereye gidiyoruz büyük baba?
Evlat hadi, evlat hadi gel artık birazcık yürüyelim, tamam mı?
Büyük baba, bu dağa tırmanamayız. Aa büyük baba, burada bir mağara var. Şuraya bak büyük baba, gel gel koş.
Ne?
Görüyor musun burada ne var?
Buraya giremeyiz evlat. Ta- Tam daha.
Büyük baba, buraya girelim bence.
Nasıl gireceğiz evlat?
Bak büyük baba, böyle gireceğiz. Aa düşüyorum. Büyük baba, dikkatli bir şekilde gel buradan.
Hayır gel evladım geri gel. Koş koş.
Bu... Ama burası çok tehlikeli.
Lan tavuk. Gel gel.
E büyük baba, ne yapacaksın bize yemek?
Böcek.
Ne? Böcek mi? Şaka mı yapıyorsun büyük baba? Ciddi olamazsın.
Evet. Beğenmiyor musun? Beğenmiyor musun?
Büyük baba, böcek yenir mi yahu?
Yenir tabii ki de benim karnım daha şey sen.
Aa. Niye ben buraya geldim ki büyük babamla ya?
Gel gel al sana bir tane et verelim. Tavuk. Bir tane kalmıştı o da sana. Yarın böcek yiyeceğiz.
<laughs>
Tennyson akşam oldu. Ne yaptım ben gelene kadar?
Büyük baba, sadece oturdum. Boş boş durdum. Hiçbir şey yapmadım. Çok sıkıcıydı. Büyük baba, karavanı keşke getirseydik. Karavanı niye biz ileride bıraktık ki?
Tennyson evladım ben yoruldum biraz içeri geçiyorum.
Tamam büyük baba, ben de biraz hava alıp geleceğim.
Ne kadar sürede gelirsin evlat?
Bir on dakikaya gelirim büyük baba.
Tamam evladım, dikkat et kendine.
Tamamdır büyük baba, görüşürüz. Ben niye geldim ki buraya ya? Şu an ne güzel evde sumo güreşçilerini izliyor olacaktım. Şu ormanda gezeyim bari biraz. O ağaçlara bak. Ne kadar değişik. Ne ağacı acaba bunlar? İnek geliyorum. Neyse ya, bırak. Kulübeye döneyim ben. Oo, bu da ne? Göktaşı, meteor düşüyor sanırım. Oha, hemen oraya gitmeliyim. Ne? Bu da ne? Düştü. Düştüğü yere gitmem lazım. Oha, ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Oo, nereye düştü o? Hemen orayı bulmam lazım. Aa, nerede? Oha! Bu da ne? Aa, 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 düştüm. Aa. Oo. Burada bir şey var. Ne bu? Bir saate benziyor. Oo. O da ne? Aa, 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 koluma yapıştı. Koluma yapıştı. Bu da ne? Çıkmıyor. Çıkmıyor kolumdan. Hayır. Aa, bu ne? Aa, lanet olsun, ne oldu böyle? Aa, kolumdan çıkmıyor. Bu da ne böyle? Nasıl bir saat bu? Aa, burada bir şeyler var. Ne bunlar? Aa, dokunayım bakayım şu saate. Neymiş bu? Oha! Ne oldu bana? Yanıyorum. Yanıyorum. Her yer yanıyor. Hayır. Hayır. Her yer yanıyor. Aa, ne oldu bana? Bana ne oldu? Aa, büyük baba. Büyük baba. Büyük baba. Aa, her yer yanıyor. Hayır, ne yaptım ben? Ya bana ne oldu? Bana ne oldu? Hayır. Bana ne oldu? Büyük baba.
Tennyson nerede olabilir ki? Aman tanrım! Pişmiş böcekler adına bu da ne? Lan! Tennyson çabuk buraya gel.
Tennyson.
Büyük baba, büyük baba. Büyük baba neredesin? Büyük baba. Büyük baba.
Hı? Sen de nesin böyle? Uzak dur benden. Tennyson.
Büyük baba ben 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 ben.
Tennyson nerede?
Ben Tennyson büyük baba.
Senin tipine ne oldu böyle?
Büyük baba sonra anlatırım ama şu an yangın var. Bunu söndürmemiz lazım.
Ekipleri arıyorum ben.
Tamam büyük baba çabuk ol. Elini çabuk tut.
Tennyson sana böyle ne oldu?
Büyük baba bir tane meteor düştü. Hemen oraya gittim. Ve orada bir tane saat buldum. Ve o saate dokunduğum an böyle bir şeye dönüştüm. Aa, kendime döndüm. Oley oley. Nasıl oldu böyle bir şey büyük baba? Bak kolumdaki saat bu işte.
Ver bakayım ona bir. Onu bir. Çıkartabiliyor musun?
Çıkmıyor kolumdan büyük baba, kolumdan çıkmıyor. Aa, büyük baba niye vuruyorsun?
Pardon. Pardon Tennyson canım. Canını acıttım Tennyson.
Çıkmıyor diyorum, kolumdan çıkmıyor büyük baba.
Yapışmış.
Koluma yapıştı bu.
Ya stopla. Sen nelere bulaştın?
Büyük baba sadece ormanda geziyordum. Bir tane meteor düştü ve hemen oraya gitmek istedim. Oraya gidince de bu saati buldum ve koluma yapıştı ve birdenbire o ucubeye dönüştüm. Ateş oldum birden.
Allah Allah.
Ben de anlamadım ne oldu büyük baba.